Sindirella Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Uzak mı uzak diyarların birinde Sindirella adında güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Sindirella'nın annesi uzun zaman önce vefat ettiği için onu babası büyütmüş. Sindirella'nın babası bir gün yeniden evlenince bu güzeller güzeli kızın hayatı tamamen değişmeye başlamış. Babasının evlendiği kadın iki kızıyla birlikte onların evine yerleşmiş. Üvey anne Cinderella'yı ilk gördüğü andan itibaren hiç sevmemiş. O ve kızları Cinderella'nın güzelliğini ve iyi kalpliliğini çok kıskanıyorlarmış. Cinderella'nın üvey kız kardeşleri ise onun kadar güzel olmadıkları gibi hem kaba hem de görgüsüz kızlarmış. Bir gün Cinderella'nın babası uzun sürecek bir iş gezisine çıkınca üvey anne ve kızları Cinderella'nın hayatını kabusa çevirecek planlarını uygulamaya başlamışlar. Sindirella bahçede çok sevdiği kuşlarıyla konuşurken üvey annesi yanına gelmiş ve ona "Bundan böyle yukarıda tavan arasında yaşayacaksın. Ev işlerinin hepsini sen yapacaksın. Bu kıyafetlerle evde dolaşmanı da istemiyorum" demiş. Sindirella ne diyeceğini ve ne yapacağını bilemediğinden çaresizce söylenenleri yapmak zorunda kalmış. Odasındaki bütün eşyalarını toplayıp tavan arasına yerleşmiş ve o günden sonra evin bütün işlerini tek başına yapmaya başlamış. Çok yorulsa da karşı çıkamıyor. Üvey anne ile kız kardeşleri de onun bu haline hiç acımıyorlarmış. Hatta kız kardeşleri ona doğru düzgün yerleri sil, bak toz kalmış, çamaşırları yıkamamışsın, giyecek doğru düzgün bir şeyim kalmadı diye kızıyorlarmış. Cinderella'nın tavan arasındaki farelerden ve küçük penceresine konan kuşlardan başka arkadaşı yokmuş. Çok soğuk olduğu için geceleri gizlice aşağıya iniyor, sönmüş şöminenin yanına kıvrılıp orada uyuyormuş. Günler böyle geçip giderken bir gün kasabanın meydanında saraydan gelen bir duyuru okunmuş. Prensimiz sarayda bir balo düzenleyecek. Bu baloya ülkedeki evlilik yaşına gelmiş tüm genç kızlar davetlidir. İki üvey kız kardeş bu haberi duydukları gibi eve koşmuşlar ve annelerine haber vermişler. Anneleri onlara balodaki en güzel kızlar siz olacaksınız. Prens mutlaka ikinizden birini seçmeli. Kızlardan biri, böylece hepimiz sarayda yaşayacağız değil mi anne? Üvey anne, şimdi size çok güzel ayakkabılar ve elbiseler hazırlamalıyız. Yürüyün, alışverişe gidiyoruz demiş. Üvey anne ve kızları evden çıkıp gitmişler. Bütün bu konuşmaları duyan Sindirella arkalarından üzgün bir şekilde baka kalmış.
Günler süren hazırlıklar sonunda üvey kız kardeşler birer elbise diktirmişler. Her gün aynanın karşısına geçip kıyafetlerini deniyor ve en güzel biz olacağız diye kendi kendilerini övüyorlarmış. Sonunda balo günü gelip çatmış. Erkenden kalkan üvey kardeşler hemen Cinderella'yı çağırmışlar. Cinderella, çabuk buraya gel. Neredesin sen sabahtan beri? Hadi bize banyoyu hazırla hemen. Cinderella bütün gün üvey kardeşlerinin hazırlanmasına yardım etmiş. Onların elbiselerinin giyinmesine yardım etmiş, saçlarını taramış. Üvey anne ve kızları akşama doğru balo için tüm hazırlıklarını bitirmişlerdi. Anneleri kızlarına çok güzel oldunuz kızlar demiş. Üvey anne ve kızları evden çıkacakları sırada Cinderella tüm cesaretini toplayarak üvey annesine sormuş. Ben de saraydaki baloya gelebilir miyim? Sen mi? Evet. Davette bütün genç kızların geleceği yazıyormuş. Üvey kardeşlerinden biri, bu kıyafetle mi geleceksin baloya? Prens hizmetçi değil, kendine güzel bir eş arıyor canım. Üvey anne, hadi hadi çıkalım kızlar. Baloya geç kalmayalım. Sen de bütün işleri bitirmeden yatayım deme demiş. Üvey anne iki kızını alarak saraya doğru yola çıkmış. Evde tek başına kalan Cinderella çaresizce ağlamaya başlamış. Neden ben de saraya gidemiyorum? Annem babam yanımda olsaydı bunlar başıma gelmezdi demişti. Tam o anda bir ışık belirmiş. Evin içinde Cinderella ne olduğunu anlayamamıştı. Merakla ışığa doğru bakınca ışığın içinde güzeller güzeli bir peri ortaya çıkmış. Peri, güzel kızım sakın ağlama. Saraydaki davete sen de gideceksin demiş. Cinderella gözlerine inanamıyormuş. Şaşkınlıkla sormuş. Nasıl gideceğim peki? Şu üstümün başımın haline bak. Merak etme, sana yardım etmek için buradayım. Hadi şimdi bana bir tane bal kabağı ve yedi tane fare bul getir demiş peri. Cinderella perinin neden bunları istediğini anlayamamış ama yine de söyleneni yapmış. Önce mutfağa gidip kocaman bir bal kabağı almış. Sonra tavan arasına çıkıp fare dostlarını peşine takıp aşağı inmiş. Peri elindeki sihirli değnekle bal kabağını çok güzel bir at arabasına dönüştürmüş. Sonra değneğini farelere çevirmiş. Farelerden biri arabacı, diğerleri de bembeyaz atlara dönüşüvermiş. Şaşkınlıkla at arabasına bakarken peri bu kez ona dönmüş. Elindeki sihirli değneği Cinderella'ya dokundurmuş. O an üzerindeki eski yırtık giysisi muhteşem bir balo elbisesi oluvermiş. Ayağındaki terliklerse camdan yapılma pırıl pırıl parlayan bir çift ayakkabıya dönüşmüş.
Gülümseyerek bir prensese benzedim demiş. Peri, şimdi baloya gitme zamanı. Ama şunu sakın unutma. Saat gece on iki olduğunda mutlaka evde olmalısın. Çünkü saat on ikide her şey eski haline dönecek. Sindirella perinin söylediklerini dikkatle dinlemiş. Sonra at arabasına binerek saraya doğru yola çıkmışlar. Cinderella'nın göz kamaştıran arabası sarayın önünde durmuş. Sindirella balo salonunun büyük kapısından içeri girdiği anda tüm davetlilerin bakışları ona çevrilmişti. O kadar güzel ve zarif görünüyormuş ki üvey annesi ve üvey kız kardeşleri hayran hayran bu yabancı kıza baka kalmışlar. Tabii ki onu tanıyamamışlar. Bu sırada prens salonun merdivenlerinde onu görmüş. Davetli genç kızların arasında hemen fark ediliyormuş. Prens daha ilk görüşte ona aşık olmuş. Bu güzeller güzeli genç kız merakla bakışlar arasında merdivenlerden inmiş ve salonun ortasında doğru yürümüş. Üvey kız kardeşler çok heyecanlanmıştı. Çünkü prens kendilerine doğru geliyormuş. Kardeşlerden biri, "Ay bana doğru geliyor." Diğerisi, "Hayır canım bana doğru geliyor" demiş. Fakat prens ikisinin de yanından geçmiş, Cinderella'nın önünde durmuş ve ona, "Güzeller güzeli genç bayan, bana bu dansı lütfeder misiniz?" diye sormuş. Sindirella başıyla nazikçe onaylamış. Prens ve Sindirella tüm diğer davetlilerin bakışları arasında dans etmeye başlamışlar. Sindirella kendini müziğin ve dansın büyüsüne o kadar çok kaptırmış ki sanki koca salonda yalnızca kendisi ve prens varmış. Bütün gece boyunca hiç durmadan dans etmişler. Tabi saatin nasıl geçtiğini anlayamamışlar. Bir ara gözü salondaki büyük saate takılmış. Saat tam on ikiyi göstermek üzereymiş. İşte o anda perinin uyarısını hatırlamış. Saat gece on iki olduğunda mutlaka evde olmalısın demişti. Sindirella panikle prensin elini bırakıp koşmaya başlamış. Sarayın merdivenlerinden inerken ayakkabısının teki ayağından çıkmış. Fakat geri dönüp alacak vakti bile yokmuş. Biraz uzaklaştığında saat on ikiyi vurmuş ve üzerindeki her şey eski haline dönmüş. Prens sarayın dışında çıktığında merdivenlerde parlayan cam ayakkabıyı fark etmiş. Ayakkabıyı eline alarak balo salonuna geri dönmüş. Sindirella soluk soluğa eve gelmiş ve hemen tavan arasındaki odasına çıkmış. Prensle yaşadığı geceyi düşünmeye başlamış. O da prense aşık olmuştu. Ama bu umutsuz bir aşkmış. Çünkü prens onu bulsa bile onu bu halde tanıması imkansızmış. Sabah olunca prens adamlarına bu ayakkabının sahibini mutlaka bulun. Gerekirse ülkedeki tüm genç kızlara denetin ama mutlaka bulun diye emir vermiş.
Prensin adamları tüm ülkedeki evleri tek tek dolaşarak ayakkabının sahibi genç kızı aramışlar. Ama ayakkabı hiçbir kızın ayağına olmuyormuş. Prensin adamları son olarak Cinderella'nın yaşadığı eve gelmişler. O kraliyet arabasını evin önünde görünce çok sevinmiş. Tam da odadan çıkmak üzereyken üvey anne kapının önüne gelmiş. Nereye gidiyorsun bakalım? Yoksa sen de mi denemek istiyorsun ayakkabıyı? Diye sormuş. Sonra da alaycı kahkahalar atarak tavan arasının kapısını kilitlemiş. Cinderella, durun, yapmayın, açın kapıyı lütfen diye seslenmiş. Üvey anne, kendini bilmez kız, koskoca prens senin gibi bir zavallıyı ne yapsın demiş. Adamlar önce büyük kıza ayakkabıyı denetmişler. Ama ayakkabı kızın ayağına çok küçük gelmiş. Büyük kız, bakın nasıl da tam oturdu ayağıma, değil mi? Askerler cevap bile vermeden küçük kız kardeşin denemesini istemişler. Ama onun tombul ayakları ayakkabıya girmemiş bile. Bir de diğer ayağımı denesem olur mu diye sormuş. İki kız kardeş ne dedilerse ne yaptılarsa olmamış. Cinderella ise odadan çıkmak için son çare pencereye koşmuş. Ama pencere çok yüksekmiş. Çaresizce ağlamaya başlamış. Onun ağladığını gören fare dostları yanına gelmişler. Üvey annem kapıyı üzerime kilitledi. Anahtar onda olmalı demiş. Farelerden biri kapının altından çıkıp aşağıya inmiş. Üvey anne prensin adamlarını yolcu ediyormuş kapıda. Yarın tekrar gelin isterseniz. Bugün biraz yorgun düştüler. Ayakları şişmiş olmalı demiş. Fare üvey annenin eteğine atlamış. Cebinden anahtarı kaptığı gibi yukarı koşmuş. Ve anahtarı kapının altından içeriye atmış. Cinderella anahtarı görünce çok sevinmiş ve hemen kapıyı açıp aşağı koşmuş. Onu gören üvey anne, sen, sen nasıl çıktın dışarı demiş. Cinderella, durun lütfen gitmeyin, ayakkabıyı ben de denemek istiyorum. Üvey anne ve iki kızı kahkahalarla gülmeye başlayınca adamlardan biri, susun lütfen, prensimizin emri var, ülkedeki bütün genç kızlar ayakkabıyı denemek zorunda demiş. Cinderella cam ayakkabıyı ayağına giydiği anda herkes şaşkınlıktan küçük dilini yutacakmış. Çünkü ayakkabı ayağına tam oturmuş. Adam, genç bayan, bu ayakkabının sahibi siz misiniz diye sormuş. Cinderella başıyla onaylamış. Bizimle saraya gelir misiniz demiş adamlar. <clears throat> Cinderella prensin adamlarıyla birlikte saraya gitmiş. Prensin karşısına çıkarmışlar. Prens kızın gözlerine baktığı anda dans ettiği kızın olduğunu anlamış. Ellerini tutmuş. Nihayet sizi buldum prensesim. Benimle evlenir misiniz? Demiş. Cinderella sevinç gözyaşları içinde evlenme teklifini kabul etmiş. Evlenip bir ömür boyu mutlu yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.